Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Türkiye piyasaları hakkında biraz sohbet yapacağız. Kısa bir sohbet olacak. Endeks üzerinde biraz tartışacağız. Türkiye'deki gelişmeleri, en son faiz arttırımı üzerindeki psikolojik etkiler ve enflasyon rakamının piyasalara etkisini konuşmak istiyorum. Bununla ilgili e, biliyorsunuz geçen hafta enflasyon rakamı açıklandı. Enflasyonun işte artışıyla birlikte e, politika faizi rakamı enflasyona çok yakın oldu. Yani arada sıfır nokta sıfır sıfır beş gibi pozitif bir faiz, politika faizinin pozitif olduğu bir fark var. Bu da e, çok e, az, hatta hiç yok anlamına gelecek bir reel faiz oranına isabet ediyor. Bu durumda reel faiz e, politikası ne olacak? İşte Merkez Bankası e, faiz arttırımına gidecek mi? İşte ekonomi yönetimi faiz arttırımını destekleyecek mi? E, faiz arttırımı desteklemezse ne olur? Desteklerse ne olur gibi bir takım e, tartışmalar ortaya çıkıyor. E, bunlar tabii piyasanın yönüne e, önce bir olumsuz da olumsuz etkide bulundu. Arkasından olumlu oldu. Zaten piyasa yükselmeye niyetliydi bu arada. Endeksi kastediyorum, hisse senedi piyasasını. E, BIST yüz e, geçen hafta bin üç yüz kırkları falan gördü. bin üç yüz kırkın biraz üstünü hemen grafikten bakarak size söylüyorum. Belki size de yansıtırım ekrana bunu. Ee, en düşük bin üç yüz kırkı gördü. dört beş gün arayla iki kere test etti orayı. İkili dip olmuş gibi bir seyir seyretti. Sonra hızlıca düşen bir kanal var. E, grafikte yine göstereceğim size. Düşen kanalın oradan bin dört yüz dokuza kadar yükseldi. bin dört yüz dokuz bin dört yüz on BIST yüzde önemli bir dirençti. Kısa vadeli düşüş kanalının daha önce zirveden yaklaşık bin beş yüz seksenlerden gelen düşüşün, düşüş kanalının yukarı doğru kırması, kırmaması ya da kıramadığı bir kanalın başıydı. Oraya geldi, dayandı. Bunu hangi gün yapmış? E, ayın üçünde, üç Ağustos'ta. Sonra ertesi gün hızlıca onun üstüne attı. Hatta gap'li bir açılış yaptı. Bir de çekiç formasyonu yaptı Çin, e, Japon candlestick analizde. E, o gün orada sıkıştı. Ertesi gün daha uzun bir çubukla kendini bin dört yüz otuz e, seviyelerine attı. E, Cuma günü de bin dört yüz kırk biri gördü. O da ayrı bir kanal, aşağıdan gelen uzun vadeli yükselen trendin taban kanalı. Daha önce onu aşağı doğru kırmıştı, e, yirmi beş Haziran'da. E, bin üç yüz, bin dört yüzler seviyesiydi o zaman. Onu yukarı doğru zorlayacak gibi gözüküyor veya oraya bir süre yapışıp orayı direnç kabul edip tam onu geçmeyebilir. Şu an teknik yoruma baktığımızda endeks aslında iyi gözüküyor. Ee, daha önce düşüş kanalı olan bir alana geldi, çarptı aşağıdan ve ciddi bir prim yaptı. Son kaç günde bu primi yapmış? yirmi yedi Temmuz'dan altı Ağustos'a, yani tabii iş günü olarak bunu saymak lazım ama iş günü olarak saymazsak yaklaşık dört gün oradan, altı da buradan on günde çok ciddi bir yükseliş kaydetmiş. Yani yükseliş kaydettiği noktada bin üç yüz kırktan bin dört yüz kırk, yani yüz puan kadar yükselmiş. Bu da yaklaşık yüzde sekizlik bir toplam yükselişe tekabül ediyor endeks yüz bazında. Bu da tabii hisse bazında ciddi yükselişlere sebep oldu. Mesela haftalık bazda Garanti gibi çok önemli hisseler prim yaptı. Turkcell toparladı. Ee, bu hisseler biliyorsunuz endeksi etkileyen önemli hisse senetleriydi. Ee, mesela Ereğli yirmi sekseni gördü. Hafta sonu kapanışı yirmi seksen. Çok güzel bir kapanış yaptı. Cuma günü yüzde iki yukarıda kapattı. Akbank biraz bozuktu. Ee, tabii Garanti daha önce prim yaptı. Ee, gün içerisinde dokuz otuz sekizi gördü. dokuz yirmi dört kapattı. Cuma günü seans sonu biraz satış geldi. Bakınca kimler satış getirmiş, onu nasıl analiz edebiliyoruz? Biliyorsunuz vendor firmaları bu hizmeti veriyor size, hangi kurum nerede satıyor diye. Merrill Lynch satmış, Bank of America, ama karşılığında ünlü menkul değerler çok ciddi bir alım yapmış. yirmi milyon alıma on bir milyon satış var. Onun dışında kalan oyuncular piyasa oyuncuları. Buna rağmen hisse senedi Cuma günü düşüşle kapatmış son dakika gelen bir satışlarla. Aynı gün işte diğer bankalar ve kamu bankalarında da benzer ufak tefek düzeltmeler olmuş. Ama hafta boyunca bu bahsettiğim on günlük periyotta çıkışı en çok bankalar etkilemişti. Bilginiz olsun. Cuma günkü çıkışı da biraz Tüpraş desteklemiş. Biraz işte Ereğli. Ee, onun yanında işte Alarko Carrier bayağı iyi yükseldi. Ee, o da endeksi etkileyen hisse senetlerinden biri. Ee, ben BIST yüzden bahsediyorum bu arada. Hani BIST otuz değil. E, Otokar çok iyi. O da üç yüz kırk iki seviyelerine yüzde üç buçuktan fazla bir yükseliş sergiledi. Alcatel Teletaş yükseldi. O da ilk yirmi hisse senedinin içerisinde. T A V Hava Meydanları yükseldi. Türk Hava Yolları biraz pozitif seyirdeydi ama çok endeksi etkileyen bir marjinal harekette bulunmadı açıkçası. Turkcell de yüzde bir civarında yukarıdaydı. O da hafta başından beri yükseliş trendini koruyordu. Daha önce biliyorsunuz Turkcell bir düzeltme yaptı. Yani on altı altmışları gördü ve oradan hacimsiz, e, anlamsız, yabancı satışı olmadan on dört seksenlere kadar düştü. E, ve bu on beşin altında alınması gereken bir e, enstrüman da Türkiye için. Biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli teknoloji ve telekomünikasyon firması Turkcell ve yerli ve milli diyebileceğimiz bir firma. E, yani Türkiye'de blue chip aradığınızda, karlılık aradığınızda veya başarılı bir şirket aradığınızda önünüze çıkan çok fazla seçenek yok. Bunlardan da biri Turkcell. Ee, o yüzden yani on beş seksenlerde Turkcell'i almak mantıklı olabilir uzun vadeli portföyler için. Tabii benim anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. O yüzden çok fazla böyle hani hisse senedi söylediğimde bunun böyle agresif bir şekilde kendinize bir amaç olarak algılamayın. Ama hani böyle bakınca çok anormal düşüş, çok anormal çıkışları da biraz değinmekte fayda var diye düşünüyorum. O bağlamda Turkcell hakkında biraz fikir vermek istedim. Bunun yanında otuz endekse baktığımızda otuz endeks de e, tabii ki BIST yüzle paralel hareket ediyor. Lakin onun bir davranış modeli biliyorsunuz V I O P kontratlarıyla beraber, onun etkileriyle beraber değerlendiriliyor. Ben hani bir önümde bir grafik var, onu bir çalışayım biraz. Sizin onun üzerinde yorum yapayım. Spot otuz endekse bakınca o da bin dört yüz otuz yediden bin beş yüz ellileri gördü. O da çok ciddi bir toparlama yaptı. O da aynı şekilde yüz gibi düşüş trendinin hemen üstüne geldi. Fakat ondaki trend, e, trend doğrultusu e, ve düşüş trendi üzerinde işte kırma ekseni dediğimiz doğrultu aslında çok da öyle hani bizim BIST yüzde bize sağladığı iştah arttırıcı bir ivmeyi işaret etmiyor açıkçası. Orada grafiği sizle paylaşacağım. Daha önce gördüğü zirvelerin üzerinden eğer bir çizgi çizerseniz endeks aslında tam kısa vadeli bir hedefe gelmiş ve düşüş trendinin geçtiği bir noktaya değmiş ve şu anda o düşüş trendinin geçtiği noktada Cuma günü de biraz geri çekilerek tepki vermiş. Muhtemelen haftaya bunun üzerine atamazsa geri çekilme devam edebilir diye bir teknik yorum burada da yapabiliriz. Bunun Bununla beraber bütün bu yorumların yanında işte enflasyon rakamının gelmesi, işte dövizde hareketlilik, hani bunlara da bakınca toplu olarak piyasaları neler bekliyor, önümüzdeki günler neler olacak diye düşünürsek en çok da gösterge olarak dolar T L paritesine bakmak gerektiğini düşünüyorum. Dolar T L paritesine bakarsak, onunla ilgili hemen grafiğimize getirelim ekrana. Dolar T L grafiğine bakarsak, dolar T L grafiğinde maalesef son günlerde gelişmekte olan piyasalarla beraber hareket eden T L çok ciddi bir düşüş kanalının içerisindeydi. bin sekiz yüz otuzlar, sekiz yüz otuz dörtler seviyesine gerilemişti ve çok hızlı bir şekilde faiz arttırımı da eğer gelirse sekizlere kadar gevşeyebileceğini ben öngörmüştüm açıkçası. Fakat ne olduysa Perşembe ve Cuma günü ülkedeki işte Türkiye ekonomi yönetimine söz sahibi bulunan kişiler enflasyonun daha fazla düşeceğini, önümüzdeki günlerde faiz indirimi geleceğini, işte faizin düşmesi gerektiğini, yükselmemesi gerektiğine dair yorumlarda bulununca T L hızlıca değer kaybetti. İşte son iki günde ciddi bir hareket yaptı. sekiz otuz beşlerden sekiz altmış birlere kadar yükseldi. Kısa vadeli düşüş trendi vardı, bir çizgi vardı. Onun üzerine maalesef Cuma günü itibariyle attı. Şimdi tabii böyle olunca e, grafik biraz bozuldu. T L'nin e, değer kazanma süreci, işte bu yüksek oranda e, değerlemeyle, hani dolar karşısındaki bu aşırı değersiz değerlemeyle daha ne kadar sürdürülebilir durumu tartışılıyordu zaten. Maalesef bu cuma, perşembe cuma bu açıklamalardan sonra e, aynı zamanda da bu işte maalesef, maalesef esef verici orman yangınlarının da etkisiyle e, piyasa biraz olumsuz bir seyre girdi T L açısından. Tabii burada şey de var, e, reel faiz oranının e, bir boşluk bırakmaması. Yani Merkez Bankası'nın uyguladığı e, politika faizi ile piyasada oluşan enflasyon arasındaki pozitif farkın bir room bırakmadığını, bir alan bırakmadığını ve bu alan bırakmayışından dolayı da reel manada buralarda tahvilde ve işte sıcak para dediğimiz carry trade'de para tutan yabancılar için bir alan bırakmadığını görüyoruz. Bu alan bırakmama durumu onların T L'den kaçmasına sebep olabiliyor veya T L'nin böyle tepki vermesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla bir sonraki para piyasası kurulu toplantısında Merkez Bankası'nın göstereceği tavır, açıklamaları, işte faiz oranları üzerinde yapacağı yeni tasarruflar buradaki T L'nin hareketini çok önemli bir etkisi, T L hareketi üzerinde çok önemli bir etkisi olacak. Dolayısıyla T L'nin değer kazanması ve kazanmaması hususu bu faiz arttırımıyla beraber gelecek olan reel faiz politikasının üzerindeki değişiklik veya bunu perçinleyecek bir gelişme etken olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden şimdi piyasa bu tepkiyi verdi ama asıl tepkiyi faiz arttırımı azalımıyla ilgili e, ekonomi yönetiminin vereceği kararı bekliyor bence. Bu yatay seyir böyle bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Bunun yanında tabii bazı uluslararası araştırma şirketleri, yatırım bankaları bir takım açıklamalarda bulundular. Bunlardan bir tanesi Fitch, Fitch Rating dedi ki reel mevduat faizlerinin negatif bölgeye geçmesiyle birlikte Türkiye'de hala hazırda e, yüksek olan dolarizasyonun daha da artabileceğini ve beklenenden erken gelecek bir faiz indirimin Türk lirasının daha fazla değer kaybına yol açacağını söyledi. İşte bu demek oluyor ki a, Türkiye'de beklenenden önce bir faiz indirimi gelebilir. E, bu da reel faiz e, T L dengesini bozabilir. E, şu an e, her ne kadar reel faiz politikası pozitif yönde devam ediyor olsa da Açıklanan son verilerle hükümetin yaptığı açıklamalar bunun aksi bir durum yaratabilir diye bir yorum yapmış. Mesela Temmuz ayında açıklanan yıllık enflasyon Merkez Bankası'nın yüzde on dokuzluk politika faizinin sınırına dayandı biliyorsunuz. üç aylık ortalama reel faiz de negatif bölgeye geçti. Yani negatif derken yüzde on dokuzun üstüne çıkmaya başladı bu kısa vadeli tepkilerle birlikte. Yani burada Türk lirasına olan güveni sarsıcı bir etki yaratıyor. Burada e, burada mesela asıl belirleyici husus mesela yetkili kişilerin ekrana çıkıp işte demesi ki reel faiz politikasından vazgeçmeyeceğiz. Politika faizini gerektiği oranda arttırmaktan çekinmeyeceğiz. Mesela böyle bir açıklama olmadı. Bunun üzerine bu açıklama olmadığı gibi Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz indirimi yorumu geldi. Bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Faiz oranlarında da düşüşe geçiyoruz. Yüksek faiz yok dedi. Ve böyle deyince tabii herkes T L'den kaçmaya başladı. Yani bu tür bu tür açıklamalar maalesef olumsuz etkiliyor. Tabii Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu üçüncü enflasyon raporu, raporu bilgilendirme toplantısında bir açıklama yapmıştı. O zaman emtia fiyatları, kur ve artan talebin enflasyonu yukarı yönlü etkilediğini ifade etmişti. Öyle bir açıklamada bulunmuştu ve politika duruşunun enflasyon üzerinde belirlenmeye devam edeceğini söylemişti. Muhtemelen bu rakamdan sonra e, Merkez Bankası'nın faiz arttırmasını bekliyoruz biz şimdi. Ama üstüne Cumhurbaşkanı faiz indiriminden bahsedince piyasa böyle bir ikileme girmiş oldu maalesef. Bunun yanında e, bakalım başka bir tane daha galiba buna benzer bir haber vardı piyasalarla ilgili. E, onu da sizin için bulayım. Bu arada biliyorsunuz e, tapering düşüş ihtimali var Fed'de. E, aynı zamanda e, Amerika'da biliyorsunuz şey açıklandı. Tarım dışı istihdam verileri. Bu rakamlar emtia ve altın yatırımcıları için olumsuz algılandı ve altın <clears throat> bin sekiz yüz onlardan bin yedi yüz altmışlara onsu hızlıca düştü. Ee, yani geçtiğimiz ayın ve bu ayın en düşük seviyesine inmiş oldu. Ee, bu da tarım dışı istihdam verisinin beklentileri aştığını ve bununla ilgili çeşitli yorumlar yapıldığını e, düşününce istihdamın piyasanın varlık alımı azaltım kararını etkileyecek ama faktörlerinin biri olacağını açıklamıştı Fed. Böyle olunca bu sinyal ortaya çıktı. Yani bol para piyasası, bol para basılması, piyasalara para pompalanması döneminin biraz sonuna gelebilir diye bir endişe var. Son iki günlük dövize gelen talep, T L'nin değer kaybetmesi biraz bunun da doların güçlenmesine sebep verdiği için bunun bu haberin de etkisiyle olduğunu söyleyebiliriz.
Bununla beraber e, yeni başka bir şey yok arkadaşlar. E, yeni bir gelişme olursa bu kısa video gibi kısa videolarla sizle paylaşacağım. Hepinize sevgiler sunuyorum. Bol kazançlar diliyorum. İyi çalışmalar.